Sabah kalktım ve takvime baktım. Kafamı yine rakiplere taktım. Kendime ahtım, derdimle kahrım. Bu kadar yatarak ah ben ne yaptım? Sabah akşam telefon hep elimde, çalışmadım hiç vakti gelince. Bir gün gezinirken internetten tanıştım YouTube'dan akıl fikirle. Kanalda çözümlü sorular var, anlatımlı konularla emin olamazdım. Kendime güvenim arttı artık, sınava gün be gün hazırım bak. Matematikte zor sorular bölündü, aklıma fiziğin formülü örüldü. Element tablosu Öklit'le tanıştı, üniversitenin yolları görüldü. Akıl Fikir Mektebiyle derslere çalıştım. Akıl Fikir Mektebiyle sınava alıştım. Akıl Fikir Mektebiyle AYT TYT Akıl Fikir Mektebiyle ulaştım hedefe. Akıl Fikir Mektebiyle derslere çalıştım. Akıl Fikir Mektebiyle sınava alıştım. Akıl Fikir Mektebiyle AYT TYT Akıl Fikir Mektebiyle ulaştım hedefe. Hey kardeşim, akıllı ol, sınav değil hiç bu kadar zor. Kitaptan çözemediğini kenara koy, gir Akıl Fikir Mektebine sor. Sen artık geleceği düşün, yoktur işin, ağrımasın başın, pişsin aşın, yaşın genç, hedefini belirle ve düşün taşın. Severek soruları yapacaksın, artan netlere dönüp bakacaksın. AFM farkıyla hazırlandın sen, madalyayı boynuna takacaksın. Stresli huyundan artık kaçın, boş konuşanları dinleme sakın. Günler yakın, dünlere bakıp da kaybetme vaktini, gel bize takıl. Akıl Fikir Mektebiyle derslere çalıştım. Akıl Fikir Mektebiyle sınava alıştım. Akıl Fikir Mektebiyle AYT TYT Akıl Fikir Mektebiyle ulaştım hedefe.
Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız görüşmeyeli? Bir saniye, ben şöyle bir selam yazayım şuraya da. Selam gençler. Heh. Ne var ne yok görüşmeyeli arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım herkesin iyidir. Yavaş yavaş okul yazılıları bitti okula gidenler için, mezunlar da denemelere yardırıyordur. Habire konu eksiği vesairesi olanlar da eminim en kısa zamanda toparlayacaktır.
Bir şey yazmadınız. Bekliyorum ben de burada. Dur hemen bir şöyle bir kapatayım açayım. Şöyle şekilde. Heh. Oo, cevap gelmiş. Hadi hocam, hadi hocam. Mizgin demiş, Tuna demiş, Neslihan teşekkür ederim, ben deyim. Ya benim chatte böyle bir sıkıntı var. Ara sıra böyle gelip gelip geliyor. Oo Tuna hoş geldin. Mizgin, Mizgin. Mizgin nasılsın? Tuna sen nasılsın? Neslihan, Kübra Nur hoş geldin. Tuna cevabı veriyor, veriyor, veriyor habire. Hadi biz de yavaştan yavaştan başlayalım arkadaşlar. Bu dersimizde biraz uzunluk çözeceğiz. Önümüzdeki derste uzunluk ve alanla ilgili karma sorulara devam edeceğiz. Hadi bakalım şu soruya bir herkes baksın. Bir kişiden cevap geldi. Tuna dedi ki hocam cevap 10 demiş. Ben de şuradan kalemimi alayım. Şöyle bir T yazalım. Tuna neredeydin sen 2 haftadır? 10 diyelim. Tuna'dan 10 cevabı gelmiş. Teşekkür ederim. Mizgin Mizgin ben de iyiyim. Kübra teşekkür ederim. Neslihan teşekkür ederim. Hadi bakalım. Çözeyim mi yavaş yavaş yoksa sizden biraz cevaplar bekleyeyim mi? Şimdi yavaştan yavaştan başlıyorum arkadaşlar. Bakın demiş ki adam O yarım çemberin M tam çemberin merkeziymiş. Bununla bu merkezlermiş. MN kaç birimdir diye bize sormuş. Bakın ben şurasının O merkezi yarım çemberden 6 birim olduğunu söylerim. Peki şunu şu şekilde uzatırsam bu da büyük çemberin yarıçapı olur mu? Olur. Buraya da R dersem Pisagor'dan bakın. Teğet, merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler ve diktir. Öyleyse 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir R'nin karesinden R'nin gelecektir arkadaşlar. 10 gelecektir. Sorusu olan yoksa sıradaki Aleyna hoş geldin. Sıradaki sorumuza hemen bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtik. Şekildeki ABC üçgeninin bir açıortayı AD ve O merkezi yarım çember verilmiştir. Bu arada denemeler nasıl gidiyor? Hem bir yandan soruya bakın hem bir yandan da denemelerle ilgili bir şeyler yazın böyle arkadaşlar. 100 neti gören var mı? 7 cevabı geldi. Tuna'dan cevap 7 diye geldi. Tuna 7 diyelim. Başka cevap vermek isteyen var mı? Cevap çok 7'ymiş gibi durmuyor ya.
Ay. Hadi size bir dakika süre bu soru için. Tuna ısrarla 7 diyor. Tuna 12'ye çevirdi. Şöyle değiştirelim. 12 diye düzeltti. Başka cevap vermek isteyen var mı? Bakıyorum ben de yavaş yavaş. 12 diyor. 12 diyor. Israrla 12 diyor. Şimdi arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. Neydi? Bir açıyı iki eşit parçaya bölen ışına biz açıortay diyorduk. Açıortay doğrusundan kollara indirilen dikmeler birbirine eşitti. Ayırdığı parçalar da birbirine eşitti. Bunların illa dik olması gerekmiyor. Eş açı olunca da böyle oluyor. Ya da üçgende bir kuralı vardı. Bunun açıortay olduğunu düşünürsek arkadaşlar şurası A, bu uzunluk B olduğunu düşünelim. Şurasının T, şurasının da R olduğunu düşünelim. A bölü T eşittir B bölü R formüllerimiz vardı bizim. Afiyet olsun. Mizgin de 12 bulmuş. Mizgin de 12 bulmuş. Çözelim. Bakın arkadaşlar, adam açıortayı vermiş. Açıortayı görünce aklımıza bu iki özellik gelsin, tamam mı? Merhaba Erdem. Açıortaydan kollara indirilen dikmeler birbirine eşittir. Bu dikme tam neden E'ye gelecektir arkadaşlar? Çapı gören çevre açı 90 derece olduğundan dolayı bu B noktası tam E'ye gelecektir ve dik olacaktır. Burası da 4. 3, 4 Pisagor'dan 5 üçgeni elde edilir. Bakın şimdi de üçgendeki açıortay teoreminden ben şu uzunluğa 4K dersem şuradaki AC uzunluğumda 5K olacaktır. ABC üçgenine Pisagor uygularsam, 5K, 4K, 3K. 3K'nın 9 olduğunu görüyorum. K'mız nedir arkadaşlar? 3. Öyleyse burası nedir arkadaşlar? 15. 15'in 3 birimi buradaysa 12 birimi buradadır. Adam da zaten benden orayı istiyor. Sormak istediğinizde de kafanıza takılan bir şey var mı? Yine acilden aldığım sorular arkadaşlar. Acil yayınlarından aldığım sorular. Sıradaki soruya geçiyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Kafanıza takılan ya da sormak istediğiniz bir şey? Yoksa geçtik. O merkezli çeyrek çemberde ABCD dikdörtgeni çizilmiş. AB 7, BC 16 olduğuna göre çemberin yarıçap uzunluğu nedir diye adam bize sormuş. Ben de size sorayım. Çemberimin yarıçap uzunluğu sizce nedir? Gelsin cevaplar, gelsin cevaplar.
Tuna 25 demiş. Şöyle bir 25'i yazalım. Başka cevap vermek isteyen var mı? Bekliyorum. Cevaplar, cevaplar. Bozulmasın aralar. Mizgin 25 demiş. Evet. Başka var mı cevap? Çözeyim mi arkadaşlar? Başka cevap yok galiba. Ama şöyle bir soruya baktım da 25 çok doğruymuş gibi gelmedi bana. Çözüyorum. Şimdi arkadaşlar diyorum ki ben merkezden kirişe bir tane dik indireyim. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya ne yapacaktır? Bölecektir. Burası da nedir? 7'dir. Burası 8'e 8'dir. Bakın şu noktaya Fenerbahçe'nin F'si dersem Fenerbahçe'nin F'si OAD üçgeni için OAD üçgeni için AD hipotenüsünün yarısıdır. Böyle, böyle ve muhteşem üçlüden bu da böyledir. Tamam, devam edelim. Şimdi diyorum ki burada 15 birim var. Burada 8 birim var. Ve bana R yarıçap lazım. OB'yi birleştiriyorum. OB'yi birleştiriyorum arkadaşlar. 8, 15, 17 üçgeninden R yarıçapımız ne çıkacaktır dostlar? 15 çıkacaktır. Sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan bir şey var mı? Bu arada şıklarda 25 vardı arkadaşlar, haberiniz olsun. Yoksa ben sıradaki soruma geçiyorum. Sıradaki sorumuz gelsin. Şekil 1 ve şekil 2 verilmiş. Şekil 1'deki karenin alanının şekil 2'deki karenin alanına oranı nedir diye adam bize sormuş. Güzel. Aferin İsa'cığım. Hadi bakalım. A, B, C, D kare. P, Q, R ise 2 eş kare.
Alanlar oranı nedir diye adam bize sormuş. Ben de size sordum. <laughs> Hadi bakalım Tuna. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Şu anda galiba çizmekle meşgulsünüz. Birazdan cevaplar gelecek diye ümit ediyorum ben de. Hadi bakalım. Bir acayip son bakış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Çözüyorum ben yavaş yavaş. 4/5 diye bir cevap geldi. Şöyle yazalım. Tuna dedi ki 4/5 buldum öğretmenim ben dedi. Tuna ısrarla 4/5 diyor. Bakalım çözelim. Hadi arkadaşlar. 1. Kabul edelim ki merkezin burası olsun. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. K'ya K. Bakın burada bir incelik var. K'ya K. Bakın bu K'ya K toplamda 2K karenin de bir kenarı etti. Bakın burası da öyleyse bizim için 2K. Öyleyse yarıçapım nedir arkadaşlar? Burası 2K. Burası K. Pisagor'dan K kök 5 gelir. Aynı dikdörtgenin içine, aynı yarım dairenin içine iki tane eş dikdörtgen. Tunahan Özer. Devam edelim. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. X, X, X. Burası da X. Bakın dostlar, bu yarıçap neydi? K kök 5'ti. Pisagor'dan ben şunu yazabilir miyim? X kök 2 eşittir ne arkadaşlar? K kök 5'e buradan X eşittir. Her tarafı kök 2'ye bölüyorum. K kök 5 bölü 2. Paydayı ne yapmam lazım arkadaşlar? Kökten kurtarmam lazım. Her tarafı kök 2 ile genişletiyorum. Her tarafı kök 2 ile genişletiyorum. K kök 10 bölü 2 buluyorum. Sen burada dur diyorum. Güzel. Şimdi bakın ABCD karesinin alanı 2K'nın karesi. Sen dur.
P, Q, R, S dikdörtgenin alanı 2x çarpı x, yani 2x kare. Düzenliyorum. Burası ne oldu? 4K'nın karesi bölü. Burası ne yaptı arkadaşlar? 2 çarpı x kare, yani şunun karesini istiyor adam bizden. K kare çarpı 10 bölü 4. Sen gittin kardeşim, senle sadeleştik 2. Yukarıya attım seni. 8 bölü 10. Sadeleştirelim. 4 bölü 5 bulurum. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan bir şey var mı dostlar? Yoksa ben sıradaki soruyu gönderdim size. Hadi bakalım. Bir çember eş dilimlere ayrılarak içlerine şekildeki gibi harfler yazılmış. Yarıçapı 4 birim olan ve M noktasında bulunan bu çember saat yönünde yuvarlanarak N noktasına getirilecektir. MN 28 pi birim olduğuna göre çember N noktasındayken aşağıdaki görüntülerden hangisi oluşur diye adam bize sormuş. Hadi bakalım. Şurası 28 pi'ymiş. Erdem ve Tuna B dediler. Erdem de B dedi. Tuna da B dedi. Hadi bakalım. Başka cevap vermek isteyen var mı? Meliha B dedi. Meliha da B dedi. Yavaştan yavaştan ben çözüyorum. Çok cevap geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktır? Çemberin çevresi kadar böyle belli bir yere kadar gelecek. 28 pi'lik. Acaba ne kadar turlayacak? Hemen bir onu bulalım. Çemberimizin çevresi 2 pi r'den 2 çarpı pi çarpı r'miz kaçtı? 4. Öyleyse 8 pi. Bakın bu çember kaç kere turlayacak? 28 pi'ye kadar. Bir kere turladı 8 pi. Bir kere daha turladı 16 pi'lik yol aldı. Bir kere daha turladı 24 pi'lik yol aldı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 4 pi'lik yol. Sen bir geç şuradan bir saniye. 4 pi'lik yol kaldı.
Bakın 4 pi'lik yol için arkadaşlar bu adamın A noktası 1, 2, 3, 4 buraya gelecektir. B noktası buraya gelecektir. Çünkü hepsi 4 birim yol alacaktır. D noktası, pardon C'ymiş. C noktası buraya gelecektir. Buna uygun kim var? Tabii ki koptuk. La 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 la. La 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 la. Hemen geldik. Ufacık bir kopma yaşadık arkadaşlar. Ufacık bir kopma yaşadık. Ve hala kopuyoruz. Of ya. Ufacık bir kopma yaşıyoruz arkadaşlar. Ufacık bir kopma. Neden böyle oldum bugün? Sen git buradan bak. Canlı yayın mı? Şu açtım şu anda. Zeynep merhaba. Geliyor mu? Hadi bakalım. Ufacık bir... Ana gittik gene. Geldik. Gitmedik değil mi? Tamam. Tamam arkadaşlar. Ufacık böyle kopmalar yaşadık. Sıradaki sorumuza geçelim. 6 dedik ve hadi bakalım arkadaşlar. Adam demiş ki şekildeki tabanın alt tabanı daire, üst tabanı ve yan tutamakları çembermiş. Bu tavanın üstten görünümü aşağıdaki gibiymiş. Metin bu şeklin birbirine en uzak iki noktası arasındaki uzaklığı 40 santimetre olarak ölçmüş. Çetin de arkadaşının doğru parçasıyla dik kesişen ve bu şekli A ile B noktasında kesen bir doğru çizmiş. Doğrunun uzunluğu da en fazla 32 santimetre olduğuna göre şu tutamaklar, bakın yan tutamakların birinin çapı nedir diye bize sormuş. Ben de size soruyorum. Hadi bakalım. Birinin çapı nedir? Ya bu da tam var ya şebek gibi olmuş ya. Şöyle bir de şey çizdik mi? Şebelek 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 gibi olmuş. Hadi bakalım. Cevapları alalım arkadaşlar. Şebeleği sileyim. Var mı cevap vermek isteyen?
Cevaplar gelsin cevaplar. 3, 2, 1. Hala bir cevap yoktu. 3, 2, 1. Oo, benim çayım geldi. Meliha 4 mü demiş? Aleyna 4 mü demiş? Aleyna ve Meliha'ya 4'leri yapıştıralım. Başka Zeynep Nisa 8 demiş. Zeynep ya yine koptum ya. Yine koptum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ula bu komple gitti bu sefer. Bu sefer komple gitti Kerem. Hiçbir şey yok. Yo, PDF açık ama hiçbir şey gözükmüyor. O çok uzun sürüyor ya. Hah, geldi. Hayda ya, hayda yani. Sinir bozucu bir şey oldu bu. Geldi mi yayın? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir de Zeynep 8 dedi, Erdem 2 dedi. Ya bugün ne oldu böyle ya? Çok uzun koptuk. Hadi çözelim. Şimdi bakın arkadaşlar. En uzak iki nokta dediği yer burası, kepçe kulaklardan başlayıp diğer kepçeye kadar giden değil midir? Tamam, ben bunların uzunluğuna x ve bunun uzunluğuna da x diyeyim mi? Buraya kadar sorusu olan var mı? Adam bir de şöyle bir şey yapmış. Buna da 32 birim demiş. Buraya kadar soracağınız, kafanıza takılan herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Hocam ben burayı anlamadım. Bu nereden geldi? Bu nereye gidiyor diyeceğiniz bir şey var mı? Sorudaki verilenleri şekle aktardım. Şimdi bakın. Şöyle kalemimin rengini şuradan şöyle bir değiştireyim. Kalemimin rengini mavi yapayım. Burasının da 32 olduğunu yazarım. Çünkü ikisi de çap.
40 birimlik uzunluk. Bir 32'den oluşuyor, iki tane de kepçeden oluşuyor. Bakın şuradakilerden oluşuyor. Öyleyse karşıya attım. 8 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 4. Bakın arkadaşlar, x dediğimiz çap. Amcam bizden çap istiyormuş zaten. O yüzden <laughs> cevap 4. Ben de yarı çap istiyor sandım. Böyle artistik yapacaktım. Evet Aylin, cevabımız 4. Meliha, Aylin, güzel. Erdem, ben de baktım yarı çap isteyecek sandım. Dedim sormak istediğiniz bir şey yoksa geçiyorum. Zaten birçoğunu kendiniz yaptınız. Sıradaki sorumuza geçtik. Hadi bakalım arkadaşlar, şu soruya bir bakın. Adam demiş ki şekildeki saatin kordonunun her bir komşu iki deliği arasındaki uzaklık pi'ymiş. Saat 5 nolu delik kullanılarak takıldığında kordon yarıçapı 5 cm olan bir çember haline gelmektedir. Buna göre saat hangi nolu delik kullanılarak takılırsa kordon yarıçapı 6 cm olan bir çember haline gelir diye bize sormuş. Hayda, yine koptu ya. Hayda. Ha, şimdi düzeldi. Hayda, hayda, hayda. Yok, gelmedi ya. Kerem, bu sorudan sonra dersi bitirelim istersen ya. Baksana şuna, hala yok ya. Kerem, sen şu anda moderatör olarak derse girebiliyor musun? YouTube'a. Abi yok, gelmedi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl? Arkadaşlar, kameramı ver, ben kusura bakmayın deyip dersi bitireyim ya. Gelmedi. Ya çok saçma bir şey ya. Neden oldu bugün böyle?
Yok abi, hiçbir şey yok ya. Tamam. Arkadaşlar, aleykümselam. Ya kusura bakmayın. Şu anda bir teknik sorun oldu ve aşamıyorum. O yüzden dersi burada bitirmek zorundayım. Bu soruları önümüzdeki ders tekrar edeceğim ve bu dersin telafisini yapacağım. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ya şu anda sorunu da çözemedik. Böyle bir saçma durum yaşadık. Hepinizden özür diliyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Kusura bakmayın tekrardan. İyi akşamlar. Kerem kapatabilirsin.